Evet, şimdi sitemize gelmiş bulunmaktayız. Annemize sürpriz yapmak için hazırlıkları devam edeceğiz. Burası bizim Samsun'umuzun İlkadım ilçesine bağlı olan Kalkanca Mahallesi diye geçiyor. Ve sitemizin adı da Yeşilvadi sitesi. Evet, şöyle size sitemizi gezdirebilirim.
Allah seni razı etsin Şirin.
Amin. Amin.
Canım benim.
Allah razı olsun.
Annene selam söyle.
Aleyküm selam. Evet, birazdan manzaranın güzelliğine şahit olacaksınız. Burası kapalı yüzme havuzumuz. Ah, keşke pandemi olmayaydı da havuzun da tadını çıkarabileydik. Evet. Şöyle. Burası da sitenin arka tarafı. Görüyorsunuz. Harika bir muhteşem ötesi bir manzarası var. Şurada mavi tenteli gördüğünüz yerde Samulaşların dinlendiği yer. Evet. Az ileride görünen emniyetimiz, SASKİ'miz, sosyal sigortalarımız ve şöyle denize nazır binalarımız. Evet.
Şöyle ilerledikçe bahçeye doğru sitenin kamelyalarının olduğu tarafa doğru ilerliyoruz. Evet. Yapay havuzumuz, çocuk oyun parkımız. Ah, şimdi yaz olsa da havuz açık olsa, şırıl şırıl sular aksa. Ama maalesef görüyorsunuz ve biliyorsunuz, bu pandemi hepimizi vurdu. Türk bayrağımızsız olur mu? Sallan ey şanlı bayrak. Evet. Ankara yolumuz. Ankara yolumuz İlkadım ilçesiyle Atakum ilçesini tam ortasında bulunmaktadır. Şehrin tam ortasından geçmektedir. Tabii yeni yol açıldığı zaman biraz daha trafiği rahatlamış bulunmakta. Evet, dağlarımız. Evet, merhaba Atakum. Ne kadar da güzel görünüyorsun.